Tarihin akışını değiştiren ve bu özelliğinden dolayı başlı başına tarihin başlangıcı, miladı olmaya namzet olaylar vardır. Resul sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin gerçekleştirdiği hicret de bunlardan bir tanesidir. Hicret denildiğinde kimilerimizin aklına Resul sallallahu aleyhi ve sellem ve sahabe efendilerimize yapılan zulmün doruk noktaya ulaşmasından ötürü yapılan bir göç olarak hatırlarız. Kimilerimiz de Resul sallallahu aleyhi ve sellem ve sahabe efendilerimizin müreffeh bir yaşam için emin, güvenilir bir beldeye yaptığı göç olarak hatırlar. Bazı kimseler ise Resul sallallahu aleyhi ve sellem ve sahabe efendilerimizin yapmış olduğu bu önemli hadiseyi nefsini temizlemek, arındırmak adına yapmış olduğunu söylerler. Hicret, İslam devletinin kurulabilmesi için vahyin kontrolünde ve öncülüğünde gerçekleşen nebevi bir harekettir. Hicret, Mekke dışında aranan nusretin adıdır. Hicret, egemenliğin kayıtsız ve şartsız şeriata ait olmasıdır. Hicret, otoritenin ümmete teslim edilmesidir. Hicret, tek bir ümmet, tek bir devlet, tek bir bayrak ve tek bir toprağın başlangıcıdır. Hicret, İslam'a kapılarını ve gönüllerini açan ensara kutlu bir yürüyüştür. Resul sallallahu aleyhi ve sellemin hicret öncesi yapmış olduğu çalışmalara baktığımızda İslam'ı egemen kılmanın peşinde olduğu, İslam'ın yeryüzüne egemen kılınması ve Allah subhanehu ve teala'nın hükümlerinin uygulanmasının gerektiği, İslam'ın hakimiyetini sağlamak için güç ve kuvvet ehlinden nusret talep ettiği aşikar bir şekilde görülmektedir. Evet genç kardeşlerim, unutmayalım, unutturmayalım. Böyle bir önemli hadiseyi, Resul sallallahu aleyhi ve sellemin gerçekleştirmiş olduğu bu meseleyi bütün insanlara yayalım. Resul sallallahu aleyhi ve sellem dün hicreti nasıl gerçekleştirdiyse, bugün de bizim bu hicreti gerçekleştirmek adına elimizden her ne geliyorsa yapalım. Köklü Değişim Gençlik Kolları olarak Hicri yeni yılınızı tebrik ederiz. Bilmenizi istedik ki bu vesileyle hicretin neden bu kadar önemli olduğunu hatırlatmak istedik. İslam devleti heva ve hevesten kaynaklanan bir arzu değildir. Bilakis o on üç asır boyunca tarihin tamamını kuşatmıştır. İslam devletini kurmak Allah subhanehu ve teala'nın Müslümanlara kılmış olduğu bir farzdır. Dün nasıl insanlar bunu yüklendiyse bugün de bunu Müslümanların yüklenmesi gerekmektedir. Çünkü onun varoluş faktörleri onu yıkmak için çalışan kötürüm kimsenin kuvvetinden daha büyüktür. Zira artık aydın akıllar onunla donatılmaktadır. Çünkü o İslam'ın izzetine susamış İslam ümmetinin gençlerinin ideali durumundadır. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.